Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte Five Nights at Freddy's iki oynuyoruz. Yanımda Ertuş da var.
Merhaba.
Altımıza zıçma seansına hoş geldiniz. Yani yeni bir seri geldi büyük ihtimalle altımıza zıçma seansı diye. Arkadaşlar bu seride yani Freddy'nin, yani Scott abimizin oyunlarını oynayacağız. Ya da farklı farklı şeyler yapacağız. Güzel olacak. Ama arkadaşlar ilk önce bir unlock'lardan şunu ve şunu kapatalım. Ama radar map dursun. Çünkü arkadaşlar radar map işimizi biraz daha kolaylaştıracaktır ve yani yanımda küçük kuzenim olduğu için jumpscare yemek istemiyorum. Heh, dur be. Heh, yeni oyuna başlayalım. Evet. Dur be. Tamamdır. Biz burada güvenlik görevlisi olarak çalışacağız. İlk gecedeyiz. İlk gecede pek bir şey olmuyor. Evet.
Ne yazıyor?
Berat, senin yazılıların bitmedi mi oğlum?
Bitti. Ya. Arkadaşlar baskın yedik ama hala karşınızdayız. Şimdi arkadaşlar buraya basarak şey kameralarda ışık açabiliyoruz. Burası Puppet'ın yeri. Ondan sonra burada Mangle var. Burada Balloon Boy var. Burada bizim gerizekalılar var. Burada bizim eski robotlar var. Bunları hiç sevmiyorum. Hele ki şu Bonnie var ya, meymenetsiz, hiç sevmiyorum ben kendisini. Şimdi
Olmayacak.
dur bir. Birazcık bekleyeceğiz. Çünkü şu anda hiçbiri harekete geçmediler. Harekete dahi geçmediler. İkinci saatten sonra harekete geçiyor bunlar arkadaşlar. Bakacağız. Bekleyelim. Çünkü enerjiyi de iyi kullanmamız lazım arkadaşlar. Bakalım. Kimse yok. Kimse yok şu anlık arkadaşlar. Bize saldıracak. Zaten saat ikiden sonra Bonnie falan saldırmaya başlıyor. Mangle burada hala yatıyor. Çocuklar parçalamışlar Mangle'ı.
Bonnie bizi yıktı.
Şefersiz çocuklar. Aa, saat iki olmuş.
Bonnie saldırmasın inşallah.
Bonnie birazdan gelecek. Aa, Puppet'ın müzik bu şeyini yenilememiz lazım artık.
Daha fena.
İyi. Şu anlık güzel idare ediyoruz.
Geldi herhalde.
Gelmedi daha. Bakalım. Şu anda kimse harekete geçmedi.
Acaba neden? Çünkü plan kuruyorlar.
<laughs> Olabilir. Şu anda üç tik şarjımız kaldı. Aa! Bonnie buraya gelmiş.
Salak bu.
Aa, ne diyorsun? Hmm. Ama ya Mangle'a üzüldüm lan. Şey böyle bir şeyler yapmışlar, bozmuşlar Mangle'ı. Mangle, Mangle'ı çocuklar bozmuş biliyor musun?
Çocuklar nereden geldi de bozdu?
Buraya çocuklar geliyor. Burası çocuk yeri diye geçiyor oyunda.
He. Ultramoniklerden birisi normalde şey insan oluyor. Onların içinde çocuklar var. Ya onlar ölünce yani çocuk da ölüyor.
Arkadaşlar yine baskın yedik. Anam Chica gelmiş. Chica.
Çıka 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 çıka.
What?
Git git git.
Ya.
What the fuck, what the fuck is that?
Dur dur. Oh no. Tam zamanında yani. Arkadaşlar şu anda bekliyoruz. Ya Chica bir git.
Chica fena olmaya başladı.
Chica git lan git. Git Chica. Git. Heh, gitti. Şöyle. Lan şimdi de Freddy geldi. Freddy'yi kendi kafasıyla trickleyeceğim.
<laughs>
Aa! Lan bu ne? Ventliyor Bonnie ile Chica bu arada. Vent'teler yani. Ya bir git ya.
Tak tak çok yaklaştı.
Aa.
Teyze.
Arkadaşlar şu anda.
Kusura bakmayın, eğilim geldi.
Aa!
Ay sana mısındı?
Arkadaşlar şu anda hala Freddy'nin gitmesini bekliyorum. Ve ikide bir de şey geliyor arkadaşlar. Puppet çıkmaya çalışıyor kutusundan. Ve Puppet kutusundan çıkmaya çalıştığından dolayı ise bizim işimizi aşırı zorlaştırıyor. Lan! Bonnie burada, Bonnie burada. Bonnie geldi. Bonnie geldi. Git. Git Bonnie. Güzel, Bonnie'yi yolladık. Bonnie'yi uğurladık. Ama Bonnie geri geliyor. Freddy önümüzde. Bonnie geri geliyor.
Eski Bonnie gelmesin.
Eski Bonnie gelmez şu an.
Çok korkutuyor beni.
Evet.
O en korkunç.
Heh, gitmiş Freddy. Bonnie, Chica.
Kameralara bak. Karem kameralara.
Bakıyorum. Ay.
Gelebilirler bir an.
Hayır, Chica şeyde kamera. Ay, ventliyor Chica.
Chica git bak.
Oh, oh, oh.
Oh. What the fuck is going Janay.
Chica geliyor.
Ne?
Chica nerede? Hayır, Puppet. Hı, Chica'yı da yolladık. Bonnie tekrardan geliyor. Freddy yerine geçmiş. Ah! Oh, saat altı oldu.
Um,
Oh, kurtulduk.
şey bir tane TikTok'ta gördüm böyle Freddy'nin maskesini takıyor. Güvenlik burada burada. Küfür ediyor o şey kurt var ya.
<laughs> İşte
Şey Bon Bonnie'ye küfür ediyor. Şey
işte Foxy Foxy görüyor güvenliği.
bir şey diyeceğim. Güvenliği çıkartıyor. Güvenlik burada diyor herkes. Geliyor böyle bir tane o eli uza o, o siyah kıyafetli olan var ya ince.
Hı.
Şey ince.
Evet.
Vücutu çok ince. O böyle yapıyor, saat altı oluyor, güvenlik kurtuluyor, böyle yapıyor.
Hı. He.
Gözleri. O güvenlik de duruyor.
Aslında o TikTok'ta değil.
Yeah. TikTok'ta değil mi?
Hı hı. Normalde o YouTube'daydı. YouTube'dan TikTok'a da atmışlar.
Evet.
Çok zorlanacağız arkadaşlar.
Yani.
Çünkü bu geceden sonra Mangle uyanmaya başlıyor. Ve Mangle'ı nasıl alt edeceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Büyük ihtimalle Foxy gibi işliyor olay.
Aynen. Uyan, uyanıyor sanki, gözlerini açık gördüm.
Öyle değil. Ee, şimdi Chica burada, Bonnie burada, Freddy burada.
O beyaz yere gider. Freddy orada duruyor şu anda, uyanık o. Gelebilir her an.
Yok, Freddy sona doğru geliyor.
Belli olmaz.
Oo, Balon Boy geliyor. Arkasından aha Mangle da geliyor.
Tamam boy.
Hayır.
Aha uyanmış.
Lan Bonnie de geliyor.
Bizimki uyanmış.
Lan daha ilk saatte. İlk saatte abi.
Ya abi biz rıza ne dilim karıştı. Bir gelmeyin ya.
Oo, Chica'yla Mangle aynı anda. Aynı yerdeler.
Ee, nasıl bakıyor?
Bakalım.
Neden gelmediler hala? Geliyordular.
Oo, Chica geldi bile.
Chica mı?
Açıl hadi hadi.
Açıl. Ah.
Çıkar.
Tamam.
Ama o o şey de görebiliyor. Tavşan var ya Bonnie.
Bonnie göremiyor. Şey, eski Bonnie görebiliyor diye biliyorum.
Neden görüyor o eski Bonnie?
Bilmiyorum. Eski Bonnie'nin suratı yok yani. Çünkü eski Bonnie biliyorsun şey dördüncü gece. Hayır ya. Şimdi de Toy Freddy geldi.
O Toy Freddy. O şey olan mı?
Oh!
O şey.
Lan Foxy.
Foxy Fox. Aç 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 aç.
Açıl ışık.
Aa!
Lan arka arkaya yalar.
Ee, bayılacağım.
Foxy gitti, Mangle geldi.
Mangle Mangle sana nasıl uğraşacağım.
Hayır.
Freddy geldi.
Ya. Oh.
Arkadaşlar ilerletmeyin, çok heyecanlı olacak.
Evet. Şu anda hem Puppet'la uğraşıyorum. Şimdi de Bonnie geldi.
Uy. Ya bu gitmeyecek başımızdan.
Ha tamam, Mangle gitti başımızdan da.
Gitmeyecek. Saat kaç?
Freddy var.
Saat iki herhalde.
Daha iki mi?
Bak.
Oh, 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 oh.
Oo, sakin ol dostum. Sakin ol. Saat iki bak. Üç olmuş.
Evet. <gasps> Mangle ventliyor.
Ay bir rahat bırakmadılar. Ay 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 ay.
Güzel, Foxy'yi yolladık. Mangle ve Chica ventte.
Mangle ve Chica çok fena.
Geliyorlar.
Fena olacak.
Oh, Mangle geldi. İnşallah Mangle anlamaz.
Mangle görebiliyor ya. Gör.
Evet, Mangle'ın görme ihtimali var. Ondan da öyle yapıyorum. <gasps> Chica. Mangle'ı atlattık. Şimdi Chica geldi. Hadi. Hmm, Foxy. Aa! <laughs> Ya.
Ben oynamasam olur mu?
<laughs> Abi. Daha ikinci geceden.
Arkadaşlar şu anda korktuğunuzu biliyoruz.
Aga. Ama Foxy kamera da arkamızdaydı. Dur bir, bir daha sal şey yapacağız şimdi. Ay.
Ay. Ben, ben görünce böyle yaptım. Ödüm en korkunç o. Foxy mi geldi?
Evet, Foxy atladı. Şu arkamızdaydı. Nasıl oldu hakkında pek bir fikrim yok.
Ya gelin ya.
Arkadaşlar şu anda bayağı zorlayıcıydı bu arada.
Saat daha on iki herhalde.
Evet, on iki. Bizim altıya kadar hayatta kalmamız lazım işte.
Şurada balon boy.
Evet.
O cücük bir şey yapmıyor. Cücük ışıkları kapatıyor.
Bir şey yapmıyor. Evet, ışık şey pilimizi çalıyor.
Ben ona cücük diyeceğim ya. Cücük daha tatlı.
Pilimizi çalıyor ve arkasından Foxy de gelebiliyor.
Nasıl çalıyor ya orada dura, durduk yere?
Bilmiyorum, onun özelliği o.
Zaten biliyoruz özel güçleri olduğunu.
Evet.
Aha.
Tiplere bak.
Tiplere baksana. Abi çok korkutuyor bunlar. Bak o güvenlik bana olsaydım altıma yapmıştım şimdi.
Bakalım inşallah geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar artık harekete geçmişlerdir.
Saat bir oldu. Saat bir oldu, harekete geçmediler daha. Bir nasıl?
Geçtiler. Şu anda Balon Boy geliyor.
İkide ikide geçiyorlardı.
Ama burada bir de direkt geçiyorlar artık harekete.
Zorlaştı demek.
Hı-hı. Mesela Balon Boy şu anda burada ama göremiyoruz tabi. Lan hayır, Bonnie geldi.
Bonnie, Bonnie, Bonnie.
Chica da geldi.
İkisi aynı anda geliyor.
Bakalım.
Berat abi.
Mangle burada. Heh.
Bu, bu like kaç gelsin like?
Bilmem, bir beş like gelir bence.
Evet, beş like gelince bunun şeyin devamını çekeriz.
Devamını çekeriz. Merhaba Bonnie. Tipsiz Bonnie.
Merhaba Bonnie. Tipe bak.
Burada da Chica var. Burada Freddy var. Bak en uysalınız Freddy.
Elimi küçülttü. Elimi küçülttü Bonnie. Özel güçleri mi var onun?
Hayır.
Hadi geldi.
Aha. Mangle var.
Aha uyandı.
Mangle uyanmış. Sen buradasın, sen buradasın, sen buradasın.
Saat iki oldu, hepsi uyandı.
Ama şu anda sadece şu eskilerin arasından Foxy uyanık.
Evet. Ay çok korkuttu beni.
Oh.
Abi korktu.
Hayır. Hayır, Mangle geliyor.
Mangle gelme.
Hey. Açıl. Işık. Işık. Heh. Foxy gelmişti.
Foxy ne?
Bak.
Aha orada Foxy. Gelme kız.
Bu sefer Foxy'yi atlatabiliriz.
Kusura bakmayın, çok ses geliyor.
Heh.
Ha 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 gel.
Foxy gitti.
Geldi işte, geldi o balon boy.
Daha gelmedi.
Ha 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 sesler nereden çıkıyor?
Oo. Toy Freddy ile Mangle geldi. Şu anda ventleyecekler birazdan.
Göz gözleri şey, o şey şunun gözleri değişmiş.
Dur be. Sen buradasın, sen buradasın.
Üç.
Oh, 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 oh. Hayır. Hayır, Balon Boy geliyor ve Foxy de geldi.
Balon boy, balon boy, lütfen sen git bari, pilimizi çalma.
Pilimizi çalarsa Foxy'ye direkt olarak ölürüz.
Ya lütfen az kaldı lütfen, saat üç. Hadi.
Lan hayır. Hayır Chica.
Kaç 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 lütfen.
Tam sadece Chica var. O iyi bir şey. Oo, Bonnie geldi.
Bonnie mi?
Evet, Bonnie geldi gitti.
Hani
Hayır, Puppet atlayacak.
Poppy.
Puppet.
Papıt. Papıt ne ya?
Oo.
Aynı Popit'e benziyor.
Oh no. Freddy dibimizde. Tam dibimizde.
Dibi, kendini kendini kendisi sandı.
Oo, Mangle.
Mangle Mangle nerede?
Mangle'la Foxy ikisi de aynı yerde.
Bakayım bakayım.
Bak.
Yuh.
Aa.
Aa, çok korkunç bakıyorlar.
Aralarından biri bana saldıracak. Pilim bitmek üzere çünkü. Heh, tamam. Oh. Kurtuluruz belki.
Ben korkmaya başladım. Çok korkunç bakmıyorlar mıydı?
Zaten öyleler. Aa, bu Bonnie ile Chica saldıracak. Bonnie saldırıyor. Ama tabii ki de beni göremedi. Birazdan Chica da gelir.
Hadi
Tamam, hala burada.
beş like gelirse şey bunun devamını çekeceğiz.
Tamam. Çekeceğiz zaten. Ay.
O devamını çekince bunun değişiğini oynarız belki.
Evet. Ya bir git, bir git. Freddy bir git. Oh, Foxy ile. Foxy ile birlikte.
Arkadaşlar çok heyecanlıyız. Dö- saat dört.
Hayır, pil bitti, pil bitti, pil bitti.
dört. Olamaz, saat dört de az kaldı ya.
<gasps> Mangle. Mangle burada. Jump scare yedik. Şu anda şans.
Şans. <laughs>
Hayır, Mangle burada.
Ben gel Allah'ını sev. Allah Allah'ı biliyor mu ki ben Allah'ını seviyorsam diyor.
Ee.
Hayır. Aga.
Kim saldırdı?
Mangle.
Ne oldu mu ama?
Zaten Mangle odamızdaydı. Bir süre bizi izledi, ondan sonra saldırdı.
Sıra bende.
Dur be. Ama artık videoyu kapatmamız lazım.
Evet kapatalım.
Arkadaşlar.
Bay bay.
İkinci.
İkincisini nasıl çekeceğiz bilmiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Benim tuvaletim geldi ya.
<laughs> Sen git, ben bitiriş yapayım.
Evet.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ee, like atın, abone olun, Discord'umuza katılın, her şeyi yapın arkadaşlar. Bu serinin devamını istiyorsanız like atın. Ve kendinize çok iyi bakın. Hadi görüşürüz.
Bay bay.